Merhaba, ben Nergis Azanpa. Ted Edirne Koleji Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Birimi olarak ekip arkadaşlarımızla birlikte sizlerle düzenli aralıklarla P D R'den notlar videolarını paylaşmak istiyoruz. İlk videomuzda pandemi sürecinde en çok ihtiyaç hissedilen konulardan biri olan psikolojik sağlamlık konusunu belirledik. Psikolojik sağlamlık, zor yaşam olayları ve öngörülemez deneyimler karşısında baş edebilme gücü, uyum sağlayabilme ve kendini iyileştirme gücü olarak tanımlanır. Pandemi gibi zor yaşam olayları karşısında bu sürecin çocuklar üzerindeki etkilerini azaltmak ve onların psikolojik sağlamlığını arttırmak için neler yapabiliriz? Birlikte inceleyelim. Çocuklarımızın psikolojik sağlamlığını arttırmak için onlar adına yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi onları dinlemek olacaktır. Çünkü çocuklar korku ve kaygı duyduklarında konuşmak isterler. Konuşurken de soru sorarak kendilerini güvende hissedecekleri cevaplar ararlar. Bu noktada biz yetişkinler olarak çocuklarımızın yaşına ve gelişim dönemlerine uygun olarak sordukları soruları basit ve anlaşılır bir dille cevaplandırabiliriz. Bu süreçte çocuklarımız kaygı, korku, endişe duyabilirler. Biz yetişkinler onların duydukları bu hisleri normalleştirebilirsek psikolojik sağlamlık sürecine katkı sağlamış oluruz. Korkma, endişelenmene gerek yok gibi cümleler yerine korktuğunu görebiliyorum, endişelenebilirsin, bizler de bu süreçte endişe duyabiliyoruz gibi cümleler kullanırsak süreci normalleştirmiş ve onlara da güven vermiş oluruz. Zorlu yaşam olayları karşısında çocuklar kendilerini güvende hissetmek isterler. Bu nedenle onlara siz ve onların yanında bulunan diğer yetişkinlerin olası bir risk ve tehlike anında onları koruyabileceklerine ilişkin gerekli önlemleri aldıklarını sık sık hatırlatabilirsiniz. Çocuklar belirsizliklerden ve ani düzen değişimlerinden hoşlanmazlar. Bu nedenle rutinlerin korunması, günlük akışın değişmemesi kaygılarını kontrol etmek adına önemli olacaktır. Ee, örneğin yaşına uygun, gelişim dönemlerine uygun olarak günlük sorumluluklarını vermeye devam edebilirsiniz. Böylece hem rutinleri bozulmamış olacak hem de kendilerini güvende hissedecekler ve her şey kontrol altında mesajını onlara vermiş olacağız.
Çocuklarımızın psikolojik sağlamlığını arttırma sürecinde biz yetişkinlerin rolü oldukça önemlidir. Çünkü çocuklar söylediklerimizi değil, yaptıklarımızı yaparlar. Bu süreçte de biz yetişkinler olarak süreçle nasıl baş ettiğimiz, kendimizi nasıl iyileştirdiğimizle ilgili çocuklarımıza rol model oluyoruz. Psikolojik sağlamlığı güçlendirme sürecinde desteğin önemi kaçınılmazdır. Burada destek bazen bir komşu, bazen yakın bir arkadaş, bazen de aile üyeleri olurken bazılarımız için de bir uzman desteği gerekebilir. Bu nedenle ihtiyaç hissettiğinizde bir uzmandan destek istemekten çekinmeyin. Her birimiz için sağlıklı günler diliyorum.